Yeşil green. Pembe pink. Yellow. Ay olmadı.
Yellow doğru oğlum. Al bunu al.
Hayır. Hadi yemeği.
Sarı yellow. Hadi al bunu.
Yarı yellow. Kırmızı red. Mavi blue.
Alkış.
Yeşil green. Pembe pink. Yellow. Ay olmadı.
Yellow doğru oğlum. Al bunu al.
Hayır. Hadi yemeği.
Sarı yellow. Hadi al bunu.
Yarı yellow. Kırmızı red. Mavi blue.
Alkış.